Efendim, Karslı şair Cemal Gökçe Gökçeoğlu bugün Kurban Bayramı'nın arifesidir. Bugün sekiz Temmuz iki bin yirmi iki günlerden Cuma. Cümlenizin cuması da mübarek olsun.
Amin. Senin de cuman mübarek.
Amin cümle.
Efendim, bayram arifesinde Kağızman'a gelirken bir şiir getirmiş. Görelim nasıl bir şiirdir, dinleyelim efendim. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Ee, başlığı da koymuşum. yedinci ayın yedisi. Gece on birde başladım. yedinci ayın yedisi.
Yazmaya.
Bugün sekizi.
Evet.
Sabahına düzeltme yaparken sabahına dörde beşe kadar düzeltmeyle uğraştım.
Evet.
Pazar işi yaptığım için çorap filan satıyorum.
Şalvar, yelek.
Pazara beşte çıktım. Öyle kaldı. Şimdi ben bu şiiri okuyorum. Görüşünüze sunuyorum. Yorumlarda bekliyorum.
Tamam.
Sayın Ustam'ın müsaadesiyle ben başlıyorum Sayın Sait Küçük'e de hepinize sonsuz saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
Estağfirullah.
Bu bayramda mübarek bayramın arifesindeyiz.
Teşekkür ederim.
İnşallah İslam alemine ve dünyaya barış, huzur getirir.
Amin.
Umarım inşallah barış ve huzur gelir. Baya kan akıyor, yani dünyada akıyor.
İsrail akıtıyor. İsrail Allah onlar.
İsrail başlatıyor.
Evet.
Perdenin arkası İngiltere,
Allah Allah sonunu hayır eyle.
Amin.
Almanya, beş devleti boşuna saymamışlar. Biz buraya geçelim. Siyaset, siyasetin işi.
Evet.
Sorun varsa siyaset oturum yapsın, yuvarlak masa üstünde çözsün.
Evet.
Bizim işimiz o değil.
Evet.
Bizim, biz sanata gönül verdik, edebiyata gönül verdik.
Evet.
Biz insanlara bir şeyler aktarmak istiyoruz. O insanlar bir fayda alsın.
Gördüm. Evet.
Bizim derdimiz millete hizmet etmek.
Evet.
Var ol.
Ben katılıyorum sana.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir açılıştı, evet.
Şimdi e, yeni şiirimin adı Ne Güzel Yaratmış Yaratanımız. Makam, mevki ise gelene kadar. Kirlenmeden olmaz. Gelen kirlenir. Kul hakkı çok zordur. Nasıl ödenir? Ne güzel yaratmış yaratanımız.
Tamam.
Ödenmeden yandı ebedi hayatı.
Masaları kırın. Ha, hemen şurada halın orada.
Ödemeyen yandı ebedi hayatı. Burayı düzelteceğim. Ödemeden demişim. Ödemeyen yandı ebedi hayatı. Gözlerin zinası günaha davet.
Dillerim, dillerin hatası, sevabı kesat. Ben burayı bir düzelteyim sonra neydi? Ödemeyen. Ödemeyen. Tamam. Şuraya çizgi koyayım. Bunu düzelttik.
Evet.
Yanlışımızı. Ödemeyen yandı ebedi hayat.
Ey cumalar,
Gözlerin zinası
Sağ ol, var ol.
ey bayanlar.
günaha davet.
Evet.
Dillerin hatası sevaba kesat. Ne güzel yaratmış yaradanımız.
Ha.
Her şeyi severim ben ondan ötürü. Aşkına tutuldum. Aşkımdır onu. Aklım, fikrim odur. Can feda ona.
Onundur oğlum.
Ne güzel yaratmış yaradanımız. Yarın kurban bayram. Bugün de cuma. Hayırlı cumalar derim herkese. Sevdalandım gönül Allah aşkına. Ne güzel yaratmış yaradanımız. Gökçeoğlu yanmış hak sevdasına. Dileğim, isteğim var cemaline. Görmek ister gözler hep cemalini. Ne güzel yaratmış yaradanımız.
Yaradana kurban. Ay sağ ol.
Hepinize sonsuz saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Ağzına yüreğine sağlık.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın, var olasın.
Çok güzel okudu.
Efendim bir yorum alalım dedik, hani yorumunuzu bekliyorum ya, sonra
Evet, doğru.
Çok teşekkür
kapatalım videoyu.
Yüz yüze yorum yiyor.
ederiz.
<laughs>
Ağzına yüreğine sağlık.
Evet.
Ustam sen nasıl buldun ustam?
Çok güzel söylemiş. Kalemine sağlık.
Adam güzel ya.
Evet. Sen Sıdık Baba.
Abi çok güzel okudu. Böyle şairlerimizi devamlı gündeme getirmek lazım.
Teşekkür ederiz.
Sayın Ustam, e, hepinize sonsuz saygı ve teşekkürleri sunarım. Şimdi yazar olarak da şunda e, bir amatör yazarım. Ustam burada karşında müsaadesini istiyorum. Şimdi yorum olmasa biz tadı da olmaz.
Tadı o. Evet.
İnsan aynasının karşısında yüzünü görer.
Kendini göremez. Evet.
Kendini biler.
Evet.
Hasiyetini, yüzünü, simesini, cemalini görer.
Evet.
Ama ayna olmadı mı kendini bilmez. Yorum olmazsa yazar hatasını bulmaz.
Teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın efendim.
Sağ olun, var olun sayın ustalarım.